Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sinema tarihinin en ikonik kötü karakterlerinden birini, Joker'i masaya yatırıyoruz. Ama durun, hemen kötü demeyin. Ya Joker aslında bize anlatıldığı gibi salt kötü biri değilse? Ya toplumun onu ittiği uçurumdan başka bir çıkış yolu bulamayan trajik bir kahramansa? Hazırsanız şimdi hep birlikte madalyonun diğer yüzüne bakalım ve Joker'in hikayesindeki o ince çizgiyi keşfedelim. Herkes Joker'i Batman'in ezeli düşmanı, Gotham'ın kaos elçisi olarak tanır. Patlayan bombalar, manik kahkahalar, akıl almaz planlar. Evet, bunların hepsi doğru ama bu eylemlerin arkasındaki motivasyonu hiç düşündünüz mü? Özellikle 2019 yapımı Joker filminde Arthur Fleck karakteri üzerinden bu sorunun cevabını arıyoruz. Arthur, hayatı boyunca toplum tarafından dışlanmış, görmezden gelinmiş, hatta zorbalığa uğramış bir adam. Tek isteği, insanları güldürmek olan bir komedyen adayı. Ama ne yazık ki hayat ona hiç gülmüyor. Arthur'un bir akıl sağlığı sorunu var ve bunun için destek almaya çalışıyor. Devletin sağladığı sosyal hizmet görevlisiyle düzenli olarak görüşüyor, ilaçlarını kullanıyor. Yani sistemin içinde kalmaya, normal olmaya çabalıyor. Ama sistem onu yüzüstü bırakıyor. Bütçe kesintileri yüzünden terapi seansları bitiyor, ilaçlarına ulaşamaz hale geliyor. Onu ayakta tutmaya çalışan o son iplik de kopuyor. Toplum en savunmasız anında ona sırtını dönüyor. Peki sonra ne oluyor? Sokakta saldırıya uğruyor. İş arkadaşları tarafından ihanete uğruyor. Hayranı olduğu ünlü talk show sunucusu tarafından herkesin önünde aşağılanıyor. Arthur hayatı boyunca görünmez olmaktan bıkmıştır ve bir gün metroda kendisine saldıran 3 kişiye karşı kendini savunduğunda hayatında ilk defa görünür olduğunu fark eder. Yaptığı şey elbette korkunç bir eylem. Ancak bu bir canavarlığın doğuşu değil, çaresiz bir ruhun isyan çığlığıdır. Joker'in eylemleri aslında çürümüş bir sisteme ve iki yüzlü bir topluma ayna tutar. O zenginlerin ve güçlülerin görmezden geldiği, ezdiği ötekilerin sesi olur. Maskeli protestocuların onu bir sembol olarak görmesi de bundandır. Joker kişisel bir intikam peşinde değildir. O, adaletsizliğin vücut bulmuş halidir. Onun kaosu aslında düzenin ne kadar kırılgan ve sahte olduğunu gösterme çabasıdır. Delilik yer çekimi gibidir. Sadece hafifçe itmek yeterlidir derken aslında toplumun insanları nasıl kolayca deliliğin eşiğine getirebileceğini anlatır. Elbette Joker'in yöntemleri asla tasvip edilemez. Şiddet hiçbir zaman çözüm değildir. Ancak onun hikayesi bize empati kurmanın, akıl sağlığına önem vermenin ve toplum olarak birbirimize karşı sorumluluklarımızın ne kadar hayati olduğunu hatırlatıyor. Arthur Fleck yardım istedi, anlaşılmak istedi, sevilmek istedi. Ama kimse elini uzatmadı.
Ve dünya bir komedyen kazanabilecekken bir kaos prensi yarattı. Sonuç olarak Joker kötü müdür? Evet, eylemleri kötüdür. Ama o doğuştan kötü bir canavar mıdır? Bence hayır. O toplumun acımasız çarkları arasında ezilmiş, trajik bir figürdür. Belki de Joker'in en büyük suçu ona yapılan kötülükleri aynı şekilde, hatta daha fazlasıyla iade etmesiydi. Bu karmaşık karakter hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Joker sizce bir kurban mı yoksa sadece bir cani mi? Yorumlarda kendi fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.